Hadi hazır mıyız? Hazır mıyız? Ne kadar güzel falan şöyle. <laughs> Çuf çuf. Bastım. Kaç pitiydik bakmadık. Pitiye bakmadık. Anlandım. Kalbim atıyor. on pitideydik galiba. Ya piti yok. Ben buraya hiçbir şey atmadım. <clears throat> Sıfır. Kocaman bir sıfır piti. Kazanırsak çok iyi. Kazanırsak çok iyi. Hadi ya.
Dorime.
Miyabi. Gel sen de. Çok early pit şey rate up ol, almış olacağımız için çok iyi olmuş olacak eğer kaybedersek bile.
Aynen aynen.
Öyle düşünelim. Hadi Miyabi. Değil mi? <laughs> Arkadaşlar piti yok yani. Ben daha yeni başladım oyuna. yirmi sekiz seviyeyi. <laughs> Yok yirmi dokuz. yirmi dokuza yeni çıktım. Hadi silahı da bir onlu da geldi. <laughs> Hadi. Hadi. Geldi mi bilmiyorum ki. Yok gelmedi herhalde. Yok. O, orada bir dur. Orada bir yerinde dur dedi. Skip tuşuna bastım. Ayı gel.
Adam ya, adam ya.
Adam ya.
Geldi adam.
<laughs> Silah onlu gelse zaten ben burada neler neler <laughs> gelmedi anla ki. Tamam burası işlerin sıkıntı. Ay skip koyduk tekrardan. yirmi olduk şu anda. Tek devam. Kulaklıklarım düşüyor. Yine A, A, A'lar geliyor. Ne geliyor ki ben anlamıyorum. Skip'e bas. Bunlar ne? Bunlar önemli mi? otuz mu? kırk aylıkları aldım evet.
Bugün o kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Hocam o kadar değil bence de yani. Ertesi takipçi teşekkür ederim. Evet Hamba geldi. Şu an kitle. Sayan var mı aranızda? Ben saymayı bilmiyorum. <laughs> Benim matematik <laughs> buraya kadar. Dört, dört Pembe. Dört tane pembe mi? Oha.
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyin bana.
Oha. Dört tane pembe attı arkadaşlar. Şaka gibi şu an. kırktayız ya da ellideyiz bilmiyorum şu. Ay kullanam. Allah. <laughs> Tek anlamıyorum. <laughs> Siz ne istiyorsunuz abi siz? Siz ne olsun istiyorsunuz? elli mi? Altta yazıyor mu? Nerede altta yazıyor? yirmi? Ne? <laughs> altmış mı oldu? Tamam. Ha tamam. <laughs> Tamam şu an yetmiş galiba o zaman. Aa, geldi galiba değil mi? Evet, böyle olunca geliyordu. Oo. Tekliden bastık o zaman. <laughs> Kazanacak mıyız acaba? Yemin ederim çok fazla heyecanlanıyorum böyle olunca. Ya ben bunu sarı sandım. <laughs> Sarı sandım, sarı.
Пусть все будет как решит.
Arkadaşlar. Oley. <laughs> İkisini de kazandık. Çok iyi ya. Çok iyi. Kazandık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.